Sen neyin artistini yapıyorsun ya?
Asıl
Lan ne diyorsun?
Dur, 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 dur,
Ya, ya şimdi
Emre.
Derdin neyse hemen söyle. on beş saniyem var.
Hala Sait Hoca'nın peşindeymişsiniz. Benim kapattığım dosyayı tekrar açmışsınız.
Ee?
Bir de taciz ediyormuşsunuz hocayı. Kime sordunuz da kafanıza göre iş yapıyorsunuz?
Sana mı soracağım lan? Sana mı soracağız? Ulan sana mı soracağız ha? Ha? Kalk şimdi konuş.
Oh.
Konuş.
Ne oluyor burada? Ne bu gürültü?
Kendi geldi kaşındı baba. Ben de kaşıdım.
Siz görürsünüz. Hepinize göstereceğim.
Hayır.
Defol git. Defol git.
Tamam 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 yeter artık. Sakin olun. Ne olduğunu bana da anlatın hadi. Oturun şuraya hadi.
Alçaklar. Hepinize göstereceğim. Sait Hoca ile uğraşmak neymiş göstereceğim size.
Komiserim bir sorun mu var?
Çekilin lan.
Baba, adam geldi, ileri geri konuştu. Mesut abi de gerekeni yaptı, olay bu.
Niye gelmiş peki buraya?
Sait Ömer Hançerli'nin eski dosyasını açtık diye bağırdı çağırdı.
Sait Hançerli. Han Gönüllüleri Dernek Başkanı değil mi?
Baba, bunlar Zeki'yi sürdüren adamlar işte.
Neymiş o açtığımız eski dava peki? Benim niye haberim yok bundan?
Biz de bilmiyoruz ki baba.
Ee, şey, benim bilgim var müdürüm.
Anlatsana kızım o zaman.
Zeki komiser gitmeden önce bir dosya istedi benden. Sait Hançerli'nin suçlandığı eski bir dava varmış.
Neyle suçlanmış peki?
Çocuk istismarı.
Tabii, tabii tabii. Ondan tutuştu demek.
İşin üstü örtülmüş zamanında. Ama Zeki komiser tüm dosyaları arşivden çıkarttırdı.
Bu Kenan komiser. Sait'le bağlantısı var. Bayağı sıkı bir bağlantı hem de.
Demek Zeki doğru iz üzerinde bunlar bu kadar tutuştuysa. Mesut, git Zeki'yi bul, şu işi hallet. Neymiş işin aslı öğrenelim hadi.
Tamam baba.